Herkese merhaba ve hoş geldiniz. CT sınavının o korkulan 5 matematik sorusunu en hızlı ve en etkili tekniklerle nasıl alt edeceğinizi göstereceğimiz özel seansımıza başlıyoruz. Hazırsanız bu soru tiplerinde birlikte ustalaşalım. Ve işte size bir meydan okuma. Ekranda gördüğünüz bu 5 soruyu 8 dakikanın altında çözebilir misiniz? Unutmayın, amacımız sadece doğru cevabı bulmak değil. Hayır, bizim amacımız bunu sınav anında size altın değerinde dakikalar kazandıracak en akıllıca yollarla yapmak. Hadi zamanla yarışalım. Peki, bugünkü oyun planımızda ne var? 5 kritik konuya odaklanacağız. Köklü sayıları sıralama, ortalama mantığı yürütme, o meşhur zincirleme yüzdeler, olasılık ve logaritma. Her biri için sadece en hızlı çözüm tekniğini değil, aynı zamanda en sık düşülen o tehlikeli tuzakları da tek tek göstereceğim.
Tamamdır, ilk problemimize balıklama dalıyoruz. Bu, köklü sayıları karşılaştırmanızı isteyen klasik ama bir o kadar da önemli bir sınav sorusu tipi.
Görevimiz son derece net. Bize verilen şu 3 değeri, yani 7, kök 47 ve kök 3 artı kök 27'yi alıp küçükten büyüğe doğru tıkır tıkır sıralamak. Buradaki temel konseptimiz köklü sayıları karşılaştırmak. Peki stratejimiz ne olacak? Hepsini birbiriyle konuşabilecekleri ortak bir dile çevirmek. Matematikte bu dilin en pratik karşılığı genellikle tüm terimlerin karesini almaktır. Şimdi en hızlı metoda bakalım. İlk iş şu dağınık görünen kök 3 artı kök 27'yi bir toparlayalım. Kök 27 dediğimiz şey 3 kök 3'tür değil mi? O zaman ifademiz 4 kök 3 oldu. Süper. Şimdi hepsinin karesini alalım gitsin. 7'nin karesi 49. Cepte. Kök 47'nin karesi kök gider 47 kalır. 4 kök 3'ün karesi 4'ün karesi 16, kök 3'ün karesi 3. Çarptık 48. İşte bu kadar. Sıralama artık çocuk oyuncağı. 47 48'den, o da 49'dan küçük. Bu da bize doğru sıralamayı veriyor.
İşte size altın değerinde bir ipucu. Sınavda böyle köklü, kesirli, garip sayıları karşılaştırmanız istenirse hiç düşünmeyin, direkt hepsinin karesini alın. Ve aman dikkat, en büyük tuzak şudur. Kök 3 artı kök 27 asla kök 30 değildir. Sakın ha köklerin içindeki sayıları toplamaya kalkmayın.
Böylece doğru sıralamamız kök 47, ardından 7 ve son olarak da kök 3 artı kök 27 şeklinde oluyor. Yani doğru cevabımız A seçeneği.
Hadi şimdi vites değiştirelim. Sırada ortalamalar ve kısıtlamalar üzerine kurulu saf bir mantık problemi var.
Amacımız şu, elimizdeki verilerle yani 10 kişinin yaşları toplamı 380 ve herkes en az 18 yaşında, bu şartlar altında kesinlikle doğru olması gereken o tek ifadeyi şıklar arasından bulup çıkarmak.
Bu sorunun arkasındaki konsept kısıtlı aritmetik ortalama.
Olay şu, bir ifadenin doğruluğunu kanıtlamak için en uç, en ekstrem senaryoları test etmemiz gerekiyor. Adeta bir stres testi gibi.
Hadi mantık yürütelim. Ortalama yaş 380 bölü 10 yani 38. Bu cepte. Şimdi B seçeneğini alıp bir test edelim. Ne diyor? Eğer bir kişi 20'den küçükse o zaman en az bir kişi 40'tan büyüktür. Farz edelim ki bu doğru değil. Yani bir kişi 19 yaşında olsun ama kimse 40'tan büyük olmasın. Geriye kalan 9 kişinin yaşları toplamı ne olmalı? 380 eksi 19 yani 361. Peki bu 9 kişinin yaş ortalaması ne olur? 361 bölü 9 yaklaşık 40.1 yapar. Şimdi düşünelim, 9 kişinin ortalaması 40.1 ise bu kişilerin hepsi 40 yaşında olamaz çünkü o zaman toplam 360 olurdu. Toplamın 361'e ulaşabilmesi için en az birinin 40'ı geçmesi, yani en az 41 yaşında olması şart. İşte çelişkiyi yakaladık. Demek ki B seçeneği kesinlikle doğruymuş.
İşte size müthiş bir ipucu. Bu tür mantık sorularında bir ifadenin doğruluğunu test etmek için en iyi yol, onun tam tersini varsayıp sistemin nerede çöktüğünü, yani nerede çelişki verdiğini bulmaktır. Ve en büyük tuzak, ortalama 38 diye herkesin yaşının 38 civarında olduğunu sakın düşünmeyin. Biri 18, diğeri 80 yaşında olabilir.
Ve mantıksal çıkarımlarımız sonucunda doğru cevabımız net bir şekilde B seçeneği oluyor.
Şimdi de geldik o meşhur sınav tuzağına. Kalan bir miktarın yüzdesini hesaplama.
Buradaki hedefimiz, iki aşamalı sınavdan sonra hala geçememiş olan öğrencilerin nihai yüzdesini bulmak.
Aslında bu grafik her şeyi özetliyor. Bakın, ikinci yüzde, yani o %10'luk kısım en baştaki gruptan değil, ilk sınavdan sonra geriye kalan daha küçük gruptan alınıyor. Bütün sır, bütün numara işte bu.
En kolay, en temiz yöntem başlangıçta 100 öğrencim vardı demek. İlk sınavda %30'u yani 30'u geçti. Kaldı mı geriye 70 öğrenci? İşte en kritik nokta burası. İkinci sınavda bu kalan 70 öğrencinin %10'u geçiyor. Yani 7 kişi daha. Toplamda geçen sayısı ne oldu? 30 artı 7 yani 37. Geriye kalanlar kimler? 100'den 37'yi çıkarırsak 63. Bu da %63 demektir.
İşte size hayat kurtaran bir ipucu. Yüzde problemlerini somutlaştırmak için her zaman ama her zaman başlangıç değeri olarak yüzü kullanın. Ve en ölümcül tuzağı unutmayın. İkinci yüzdeyi sakın ha ana toplamdan hesaplamayın. O kalan kelimesi sizin için yanıp sönen bir kırmızı alarm olmalı.
Sonuç olarak doğru cevabımız çok net bir şekilde C seçeneği, yani %63.
Harika gidiyoruz. Şimdi de klasik bir yazı tura sorusuyla olasılık dünyasına bir dalış yapalım.
Amacımız basit. Adil bir madeni parayı 4 defa havaya attığımızda tam olarak 2 defa tura gelme olasılığı nedir? Bunu hesaplayacağız.
Bu sorunun arkasındaki konseptin adı binom olasılığı. Kulağa biraz karmaşık gelebilir ama aslında mantığı çok basit. Belirli sayıda deneme yapıldığında istediğimiz bir sonucun belirli sayıda gerçekleşme olasılığını bulmaya yarar.
Hızlıca çözelim. Toplam olası sonuç sayısı nedir? 4 atış var. Her birinde 2 seçenek, yazı ya da tura var. O zaman 2 üzeri 4'ten toplam 16 farklı sonuç olabilir. Peki bizim istediğimiz durumların sayısı kaç? Yani 4 atışta 2 tura gelme durumu. Bu bir kombinasyon sorusudur. 4'ün ikili kombinasyonu. Bunu hesaplarsanız 6 bulursunuz. Olasılık neydi? İstediğimiz durumlar bölü tüm durumlar, yani 6 bölü 16. Sadeleştirince ne kalır? 3 bölü 8.
Olasılığın temel formülünü beyninize kazıyın. İstenen bölü toplam. Bu kadar. Ve en sık düşülen tuzağa dikkat edin. Sadece tura tura yazı yazı gibi tek bir sıralamayı düşünüp bırakmayın. O iki turanın hangi atışlarda gelebileceğinin tüm farklı sıralamalarını, yani kombinasyonlarını hesaba katmak zorundasınız.
Bu hesaplamalar sonucunda doğru cevabımız C seçeneği, yani 3 bölü 8 oluyor. Ve geldik son sorumuza. Size sınavda inanılmaz zaman kazandıracak hızlı ve şık bir logaritma kuralını ele alacağız.
Amaç bundan daha net olamazdı. Logaritma 2 tabanında x'in 5 olduğunu biliyoruz. Peki logaritma 2 tabanında x kare nedir? Hepsi bu.
Bu soruyu saniyeler içinde çözmek için bilmeniz gereken tek bir şey var. Logaritmanın kuvvet kuralı. Bu kural der ki, logaritmanın içindeki bir sayının üssü varsa o üssü hop diye logaritmanın önüne çarpım olarak indirebilirsin.
Şimdi bu kuralın ne kadar zarif olduğuna bakın. Kuralı uyguluyoruz. Logaritma 2 tabanında x kare eşittir 2 çarpı logaritma 2 tabanında x. Soruda bize logaritma 2 tabanında x'in 5 olduğunu zaten vermişler. Tek yapmamız gereken yerine koymak. 2 çarpı 5. Sonuç 10. Bitti, bu kadar.
O yüzden size en net ipucum şu. Kuvvet kuralını ezberleyin. Sınavlarda en çok çıkan, en çok işinize yarayacak logaritma kurallarından biridir. Ve en büyük zaman kaybı tuzağına düşmeyin. Dur önce x'i bulayım, 2 üzeri 5 eşittir 32 diye uzun yola girmeyin. Doğrudan kuralı kullanın ve saniyeler içinde cevaba ulaşın.
Ve kendimizden son derece emin bir şekilde son doğru cevabımızı veriyoruz. C seçeneği, yani 10.
Harika bir iş çıkardık. Gelin bugünün 5 altın kuralını hızla bir özetleyelim. 1. Sayıları karşılaştırmak için hepsinin karesini alın. 2. Mantık sorularında çelişki arayın. 3. Zincirleme yüzdelerde kalan kelimesine dört gözle bakın. 4. Olasılıkta tüm kombinasyonları hesaba kattığınızdan emin olun. Ve 5. Logaritmanın kuvvet kuralını mutlaka ezberleyin. Bu teknikler size sınavda paha biçilmez dakikalar kazandıracak.
Umuyorum ki bu teknikler sizin için gerçekten faydalı olmuştur. Şimdi sıra sizde. Bir sonraki koçluk seansımızda hangi konuları masaya yatıralım, hangi soru tiplerinde zorlanıyorsunuz? Yorumlarda bana bildirin ki size en çok yardımcı olacak içerikleri hazırlayabileyim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.